Milyarlarca vergi borcu silinenlere de ben gıptayla bakıyorum. Adam diyorum nasıl olmuş da sildirmiş bu kadar vergi borcunu ya? Helal olsun vallahi. Halbuki diyorum o vergi borcuyla, silinen vergi borcuyla emekliye, asgari ücretliye belki ayda bir ikişer lira fazla para verilir. Onlar da birkaç kilo domates, salatalık ya da biber fazla alabilirlerdi diyorum. Ama olmaz diyor. Olmaz. O zaman ekonomideki dengeler bozulur. Biz onlara da inanıyor ve gıptayla bakıyoruz. Diyoruz ki helal olsun adamlara. Sildirmiş borcunu. Bazılarımız kıskanıyor. Diyoruz ki bu kadar da olmaz. Niye olmasın kardeşim? Toplumun fazlası %80'i istedikten sonra sana ne oluyor yani? Sen de yapsaydın keşke diyor o da. Keşke. Elime bir fırsat gelse vallahi yaparım. Yapan yapar.